Merhabalar, Canan ben. Melikşah Üniversitesi kapatılan üniversitelerden bir tanesi biliyorsunuz. Orada akademisyendim. Sonrasında bir 7,5 aylık cezaevi sürecim oldu. 6 yıl 3 ay ceza verdiklerinden sonra buraya geldim. Şu an geride arkadaşlarımız kaldı Koç'ta. Gebze Kadın Kapalı Cezaevinde kaldım ben 7,5 ay. Hepsi için özgürlük istiyoruz. Sadece bunu söyleyebilirim.
Buradaki insanlar, insan hakları savunucuları, basın olsun, diğer aktivistler cezaevi şartlarını öğrenmek istiyorlar. Tabii Türkiye'de özgür basın olmadığı için nasıl şartlar biraz anlatır mısınız?
Cezaevi şöyle söyleyeyim, bir psikolog olarak söyleyeyim bunu. Hiçbir insan için uygun bir yer değil. İnsan için en önemli şey özgürlükmüş, onu gördüm orada içeri girdiğiniz zaman. İçeri girdiğiniz zaman bütün etiketlerinizden arınıyorsunuz. Yani orada hiçbir şeyiniz artık yok. Tamamen yalınlaşıyorsunuz. Çok daracık bir alan. Zaten kalabalık olduğumuz için 4 kişilik alanlarda işte 20 kişi kalıyor. Yani fiziksel olarak hiç uygun şartlar değil zaten. Çok yargılama süreci zaten ayrı bir hukuksuz. Yani özellikle çocukların, hastaların, annelerin çok zor durumlar yaşadığı bir yerde. Yiyecek açısından da öyle, oyuncak açısından da öyle. Yani çocukların temel ihtiyaçlarının karşılanamadığı bir yerde. Yani en azından şu süreçte hastaların ve yaşlıların, öğrencilerin, kadınların dışarıda yargılanması, en azından bunu talep ediyoruz yani. İnsan olanlardan talep ediyoruz tabii ki. Zaten bu insanların hiçbir suçu yok. Diyeceklerim bu kadar.
İşkence insanlık suçu. Cezaevinde işkencelerle ilgili, özellikle son tutuklamalarla ilgili biraz bize Sayın Gergerlioğlu'nun ifade ettiği işte tutanaklar var. Öğrencilere yönelik. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim, yani insanlar, ben de o 3 günlük tek başıma kaldım şeyde, nezarette. Yani oradan çıktıktan sonra o kadar sizi korkutuyorlar ki, tehdit ediyorlar, işte 30 gün seni burada tutarım konuşmazsan, işte zaten bir suç işlememişsin ama sizden bir şeyler istiyorlar. Dosya boş olduğu için sizden bir şeylerle doldurmalarını istiyorlar. 18 yaşında, 20 yaşında öğrenciler var şu an içeride. Ya bu insanlar ne yapmış olurlarsa olsunlar, güya hukuk devletinde bu şekilde bir muamele görmeliler, görmemeliler. Yani şu an tek dileğim bütün insan hakları savunucularının Türkiye'de bu konuda baskı yapmaları, hangi düşünceden olursa olsunlar, bu konuda bence bu tarafta durmalılar diye düşünüyorum. Yani çünkü oradan sonra şunu düşünüyorsunuz, cezaevine gideyim de kalabalık bir yerde bana bir şey yapamazlar. Çünkü o tehditle sizi orada tutuyorlar. Yani inşallah sağ salim salınırlar, öyle söyleyeyim.